Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazan şimdiki selam. Android telefonlara virüs bulaşıyordu ama iPhone'lara bulaşmıyordu diye biliyordum. Ama son zamanlarda artık iPhone'lara da bulaşıyor. Ve şu anda elimde iPhone yedi Plus var. Hemen şöyle perdeyi çekiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi cihazınıza tehlikeli beş virüs bulaşmıştır diyor. on altı dakika içinde bu gelmiş. İşte hesabınız çalınmıştır, başkalarının eline geçmiştir gibi mesajlar geliyor. Evet, bu virüs hemen takvimde bildiğim kadarıyla takvime giriş yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bak Apple yazıyor. Apple virüs tespit edildi. Cihazında tehlikeli beş virüs bulaşmıştır. Onları silmek için sizi yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda takvimin içerisindeyim. Burada gördüğünüz gibi şurada virüsler görebiliyorsunuz. Evet, cihazınıza tehlikeli beş virüs bulaşmıştır. Dikkat. Trojan atıymış herhalde. Evet, bu virüsleri nasıl siliyoruz onu sizlere paylaşacağım. Virüsleri silmek için ilk önce ayarlar kısmında iPhone'un bulu kapatıyorsunuz. iCloud hesabını bilmeniz gerekiyor. Zaten sıfırlamak istediğiniz zaman sizden Apple şifresi isteyecektir. Onu bir yere yazmanız gerekiyor. Telefonunuzu sıfırladıktan sonra bu virüsü geçiyor. Eğer geçmezse iTunes üzerinde bağlanarak telefonunuzu yazılım güncellemesi yapıyorsunuz. Virüsler silinecektir. İlk önce takvimi kaldıracağım. Yani çözümü öyle buldum arkadaşlar. Bakalım. Geçici olarak takvimi siliyoruz. Zaten genelde son dört beş aydır hep takvimden virüsü tespit ettik biz. iPhone beş, beş S, altı, altı S, yedi, yedi Plus, sekiz, sekiz Plus. Evet, şu anda takvimi sildim. Evet, gördüğünüz gibi takvim silindikten sonra perdeyi aşağıya çekiyoruz. Orada artık bildirimler gelmiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.